Zekiye Hanım'ın orijinal marka arabasının deposu 64 litre benzin almaktadır. Kuşadası'ndan Turgutlu'ya gitmek için aracına bindiğinde aracının yakıt göstergesi şekil 1'deki gibidir. 120 kilometre sonra Turgutlu'ya vardığında ise aracının yakıt göstergesi şekil 2'deki gibidir. Zekiye Hanım Turgutlu'dan Uşak'a gittiğinde aracının yakıt göstergesi şekil 3'teki gibi olduğuna göre Turgutlu ile Uşak arası kaç kilometredir? Şimdi burada birinci, ikinci ve üçüncü yakıt göstergeleri vermiş. Bakın çeyrek depo, 4'te 2, 4'te 3, 4'te 4. Yani 4 bölgeye ayırmış. Bunların her birinde bakın 4'e ayırmış. Aslında şöyle yapabiliriz. Şuraya x yazsam, şurası da x olsa, şurası da x olsa, şurası da x olurdu. Şimdi birincide ne kadar değişim olmuş? Bakın bu kadar değişmiş. Yani x'e x. Aslında ibredeki 2 birimlik değişim Turgutlu'ya 120 kilometrede vardığından bahsediyor. Yani 120'ye denk oluyor. X eşittir 60 kilometre. Aslında x 60 kilometre değil de x için 60 kilometrelik yolculuk yapabiliyor. O kadar birimlik, bir birimlik değişimde 60 kilometre yolculuk yapabiliyormuş. Devamında da şekil 2'den sonra bizim ibremiz şuradaydı. Kaç birim değişmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Aslında 5x içinse 5 kere 60 300 kilometre yer değiştirebilirdi. Dolayısıyla Turgutlu'ya vardığında ise aracın yakıt göstergesi şekil 2'deki gibidir. Zeki Hanım Turgutlu'dan Uşak'a gittiğinde aracın yakıt göstergesi 3'deki gibi olmuştur. Turgutlu Uşak arası işte yani buradaki değişim, şuradaki 5 birimlik değişim Turgutlu'yla Uşak arası olmuş oluyor. O da 300 kilometre. Yakıt deposunun 64 litre olmasını falan hiç kullanmadık bile. Bu sorumuzun cevabı B şıkkı. Bir tel ile ilgili olarak bir ucundan 1/4'ü, diğer ucundan da kalanın 1/3'ü kesildiğinde orta nokta değişmez. Öncülleri okuyacağız. Hangisi doğru diye karar vereceğiz. O zaman diğerlerini okumaya gerek yoktur. Çünkü öncül öncül değerlendireceğiz. Hem 4'ün hem 3'ün katıysa ne yapacağız? 12'nin katı olan bir uzunluk seçelim. Yani aslında 12x. Biz orta noktası şurası olsun. Çubuğumuz 12x olduğu için şurası 6x'e 6x olacaktır. Önce tamamının 4'te 1'ini kesiyorum. 12x'in 4'te 1'i 3x. Bir ucundan 3x'i kesersem Burası gitti. Şurası 3x kaldı. Şurası 6x kaldı. Toplamda şu an 9x'im var. Kalanının, bakın şurada ne diyor? Kalanının 1 bölü 3'ünü de diğer taraftan kesin. Yani bu taraftan da 9x'in 3'te 1'i kaçtır? 9x'in 3'te 1'i 3x. Yani 3x de buradan kesersem bakın burası da 3x kalır. Orta noktamız değişmemiş olur. Birinci öncülümüz doğru. Şimdi ikinci öncüle geçtiğimizde ne diyor? İkinci öncülde de buna benzer bir şey. Bir ucundan 1 bölü 5'i, diğer ucundan da 1 bölü 4'ü. Ama bak burada kalanının 1 bölü 4'ü demiyor. Ona dikkat etmemizi istiyor. Tamam. Hem 5'in hem de 4'ün ortak katını, bakın 5 ile 4'ün ortak katını seçiyorum. 20x. Burası 10x'e 10x oldu. Şimdi önce 5'te 1'ini keselim bir ucundan. 20'yi 5'e böldüm. Buradan 4x gitti. Şurası 6x oldu. Şurası giden kısım. Diğer ucundan da toplam uzunluğunun 1 bölü 4'ü. Toplam uzunluğu kaçtı? 20x. 5'e 4'e böldüm 5x. Diğer ucundan da 5x kestim. Buraya 5x kaldı. Bakın şu kalan kısımda orta nokta 6x'e 5x olduğu için burası artık orta nokta değil. Yani ikinci öncül hatalı. Ekranımızı temizledik. Geçtik üçüncü şıkka. Üçüncü öncüle. Üçüncü öncülde bize ne diyor? Üçüncü öncülde şundan bahsediyor. Bir ucundan 1 bölü 3'ü, diğer ucundan da kalanının 1 bölü 3'ü. Yani 1 bölü 3'ü aldıktan sonra bir daha 3'e böleceği için 3 kere 3 9x seçiyorum. Bir de orta noktadan bahsettiği için 2 katı çubuğumu 18x seçeyim. Dolayısıyla bu orta noktam 9x'e 9x oldu. Bir ucundan 3'te 1'ini kesersem 18x'in 3'te 1'i ne olur? 6x'i keseceğim. O zaman şöyle yapalım. Şurada biraz daha büyük olsun. 6x buradan kestim. Buraya 3x kaldı. Diğer ucundan kalanının ne kadar kalmıştı bakın? 12x. 12x'in 3'te 1'i kadar kesersem 4x. Buradan da diğer ucundan da 4x kesince burası da gitti. Buraya 5x kaldı. Bakın sol tarafta 3x, sağ tarafta 5x kalmış. Burası artık orta değil. Demek ki 3. öncül de yanlış. Cevabımız yalnızca 1.